Psikoloji biliminin çok önemsediği bir konu var. O da çocukluk dönemi. Biz ruh sağlığı uzmanları bu döneme epeyce bir değiniriz. Hatta bizim bu kadar çok bu dönemle çalışıyor olmamız toplum içinde de bir şakalaşma konusu oluyor. Kişiler bir problemlerinden bahsettiklerinde, bir sıkıntılarından bahsettiklerinde çevresindeki insanlar senin bir çocukluğuna değinmek lazım deyiveriyorlar hemen. Mesela ilişkilerinde çok fazla kıskançlık yaşayan biri çevresindeki insanlardan sürekli senin bir çocukluğuna inmek lazım tepkisini duyabiliyor. Ya da çok absürt tepkiler verdik bir gün diyelim. Çevremizdeki insanlardan acaba senin çocukluğunda ne oldu gibi cümleleri sıklıkla duyabiliyoruz. Ben de bugün hem bizim alanımızda bu kadar yer eden, önemli olarak gördüğümüz hem de toplum tarafından sürekli kullanılan bu çocukluğa inme mevzusuna biraz daha açıklık getirmek istedim. Neden bu kadar önem veriyoruz? Neden psikolojik danışma oturumlarında bu konuyu özellikle ele almayı tercih ediyoruz? Birazcık bunlara değinmek istiyorum bugün. Fakat şöyle bir düşününce aslında bu konu böyle 10-15 dakikada konuşulabilecek bir konu değil. Derya deniz bizim çocukluk dönemiyle çalışma nedenlerimiz. Belki bu konu bir videoda anlatılacak kadar kısa olmayacak. Birkaç videoda arka arkaya çekilebilir ama bu sadece şu anlık bir düşünce. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Biz ruh sağlığı uzmanları, psikiyatristler, psikologlar, psikolojik danışmanlar neden bu kadar geçmişle çalışıyoruz? Bu yaşantılara niye bu kadar önem veriyoruz? Yani danışma seansına birey bugünün problemleriyle geliyor. Ne gerek var ki çocukluk dönemine gitmeye? Neden geçmişe giderek sorunları çözelim ki? Neden geçmişe gitmek bu kadar önemli, bu kadar değerli? Aslında bu soruya verecek tek bir cevabım yok. Pek kolay bir soru değil. Çünkü aslında cevapları farklı farklı kuramsal yaklaşımların altında yatıyor. O yüzden ben bugün şu anki yaşantımızla geçmiş yaşantımız arasındaki bağlantıyı inceleyen kuramlardan bazılarına örnek vereceğim ve bu bağlantıları birazcık açıklayacağım. O zaman siz de birazcık netleşebilirsiniz neden böyle sürekli bir çocukluğa inme konusu dönüyor ortalıkta. Az önce farklı kuramların konuyla ilgilendiğinden bahsettim. Yani şu anki yaşadığımız sorunlarla geçmişteki yaşantımızın ilişkilerini anlattığını. Aslında tüm kuramlar aynı taraftan bakmıyorlar tabii ki. Birisi şu anki karakterimizle çocukluk dönemimizin çok ilgili olduğunu söylerken bir başkası romantik ilişkilerimizle çocukluk dönemi arasında ilişkiler buluyor. Bir diğeri ise sosyal ilişkilerimize değiniyor diyebiliriz. Yani farklı kuramlar bu dönemin farklı dönemleri etkilediğinden, farklı özelliklerimizi etkilediğine değiniyor diyebiliriz.
Ben de şimdi yavaş yavaş kuramlardan ve bu kuramların değindiği çocukluk döneminin şu anki dönemimizde etkisinden bahsetmeye başlayacağım. Tabii ki çocukluk yaşantıları dediğimizde Freud'u ilk sıraya almam gerekiyordu. Freud'un psikanalitik kuramına göre bizim kişiliğimizin tamamı, neredeyse tamamı ilk 6 yılda şekilleniyor. Bu belirlenme, bu şekillenme sadece karakterimizle, bazı kişisel özelliklerimizle ilgili değil, cinselliğe bakışımızdan, sigara içme davranışımıza, çok titiz ya da çok dağınık olmamızdan, bir şeyleri biriktirme davranışımıza, sürekli bir şeyleri istiflememize, çok dağınık olmamıza kadar birçok alana etkiliyor diyebiliriz. Burada Freud bu evrelerin bizi nasıl etkilediğine değinirken kişilik gelişimi evrelerinden bahseder. Bu evrelerden ilki oral gelişim evresidir. Oral gelişim evresi ilk 18 ay, yani bebek doğduğundan 18 aya kadar olan süreçte tamamlanır. Burada en önemli şey bebeğin meme emme davranışıdır. Bebek meme emerek beslenir ve ihtiyaçlarını karşılar diyebiliriz. Eğer meme emme çok geç dönemde ya da çok erken bir dönemde bıraktırılırsa Freud'a göre bu dönemde saplantı oluşur. Yani saplantı oluşması demek bebeğin ihtiyaçlarının doğru bir şekilde karşılanmamış olduğunu gösterir bize. Eğer kişinin bu döneminde saplantı oluştuysa, yani bu evrede meme çok geç ya da çok erken bıraktırıldıysa sigara içme davranışı gözlenebilir. Aşırı yemek yeme ya da hiç yemek yememe, argo ve küfürlü konuşma ya da tırnak yeme gibi davranışlar görülebilir gelecek dönemde. Yani eğer şu an sigara içiyorsanız, tırnak yeme davranışınız varsa, çok argo küfür kullanan bir insansanız dönüp geçmişinize, <laughs> Freud'a göre dönüp oral dönemde neler yaşamış olduğunuza bakmamız lazım. Freud'un psikanalitik kuramındaki diğer bir evre ise anal evredir. Anal evrede 18 aydan 3 yaşa kadar görülür diyebiliriz. Bu evrenin en önemli özelliği tuvalet eğitimidir. Çocuk bu evrede dışkısını tanır, dışkısını keşfeder, onun ne olduğunu anlamaya çalışır. Hatta dışkısıyla oynar, onu sağa sola sürebilir. Eğer dışkısıyla oynamasına ebeveynleri tarafından, dışarıdaki insanlar tarafından aşırı bir tepki verilirse, aşırı olumsuz, iğrenç bir şeymiş gibi gösterilirse o zaman çocuğun benlik saygısını zedeler diyebiliriz. Ayrıca az önce bu dönemdeki en önemli konunun tuvalet eğitimi olduğunu söylemiştim zaten. Eğer çocuğun tuvalet eğitiminde anne baba çok katı olduysa, çok zorladıysa çocuğu tuvalet eğitimi konusunda, o zaman gelecekteki yaşamında çok titiz, çok katı bir insan olarak karşımıza çıkabilir. Eğer bunun yerine çok rahat bıraktıysa çocuğu, tuvalet eğitimini doğru bir şekilde vermediyse Çok dağınık, pis bir kişilik geliştireceğini söyleyebiliriz. Yani eğer takıntı derecesinde titizlik gösteriyorsanız dönüp sizin bu evrenize bakmamıza ihtiyaç var Freud'a göre. Şimdi Freud'a göre kişiliğimizi etkileyen yine 0-6 yaş arasında oluşan 3 evre daha var. Fakat ben bugün o evrelere değinmek yerine farklı farklı kuramlara değinmek istiyorum. Şimdi tanıyacağımız kuram ise bağlanma kuramı. Şimdi bağlanma kuramına giderken önce şu anki yetişkin dönemdeki bağlanma stillerimize bakıp daha sonra geçmişe, çocukluk dönemindeki bağlanma stillerimizi tanıtacağım. Şimdi bir kişi düşünelim. A kişisi olsun. A kişisi bir ilişkisi olduğunda hem kendine hem partnerlerine çok güvenen bir kişi. Rahatlıkla iletişim kurabilen, samimi olabilen, problemlerini paylaşabilen, karşı tarafı da aynı şekilde partnerini de dinleyebilen bir insan. Bu A kişisi partnerine değer veren, saygı duyan, aynı şekilde kendini de saygı duyulacak bir birey olarak gören bir birey olsun ve ilişkilerini rahatlıkla başlatıp sürdürebilsin. Şimdi başka bir kişi düşünmenizi istiyorum. Bu kişi de B kişisi. B kişisi ise ilişkilerinde kendine çok fazla değer veren ama partnerinin çok da değerli olduğunu düşünmeyen bir kişi olsun. Kendi ihtiyaçlarını her zaman önemseyen ama partnerinin ihtiyaçları karşılanmış, karşılanmamış umursamayan bir insan. Böyle partneri orada var yok çok da umrunda olmayan, olsa da olur, olmasa da olur diyen bir insan. Kendini ya da ondan daha üstün bir birey olarak gören bir kişi olsun B kişimiz. Şimdi bir de C kişisinden bahsedelim. C kişisi de B kişisinin tam tersi, partnerini her şeyin üzerinde gören, kendini ise partnerine yakışacak bir birey olarak görmeyen, benimle neden birlikte çok da emin değilim, ben ona yetmiyorum aslında gibi düşünceleri olan ve partnerini kaybetmekten her zaman korkan bir birey olsun. Şimdi burada üç farklı kişinin romantik ilişkilerindeki yaklaşımlarından bahsettim. Şimdi sizi buradan alıp çocukluk döneminde bakım verenle, anne ya da babayla, her kim bakım verdiyse çocukluk döneminde oraya götürmek istiyorum. Şimdi bu üç örneğe baktığımızda kişilerin romantik ilişkilerindeki örüntüleri ne kadar farklı, birbirinden farklı olduğunu görmüşsünüzdür. Buradaki örneklerde kişilerin hem kendilerini hem de partnerlerini nasıl gördüklerini, nasıl değer verdiklerini ve nasıl algıladıklarını göstermeye çalıştım aslında. İşte tüm bu romantik ilişkiler bizim çocukluk dönemimizde kurduğumuz ilişkilerle, o dönemdeki yaşantılarımızla ilgili. Bebeklik döneminde bakım verenle bebek arasındaki iletişimin şekline göre insanlar gelecekte Romantik ilişkilerinde bir kişilik oluştururlar.
Olmaya göre.
Bir örüntü gerçekleştirirler. Yani çocukluk döneminde bakım veren kişiyle yaşantılarımıza göre gelecekte romantik ilişkilerimizde hem kendimize hem de karşımızdaki bireye, partnerimize vereceğimiz değer ve romantik ilişkimizi algılama biçimimiz oluşur. Buradaysa önemli olan bakım verenin ihtiyaçlarımızı biz bebekken nasıl karşıladığıdır. Yani eğer bebekken acıktığınızda hemencecik beslendiyseniz, altınızı ıslattığınızda çabucak bakım vereniniz tarafından bu bakım karşılandıysa ve tensel temasa ihtiyaç duyduğunuzda bakım verene yakın olmayı, onunla temas içinde olmaya ihtiyaç duyduğunuzda eğer bu karşılandıysa o zaman gelecekte de güvenli bir bağ kuracaksınız demek olur. Yani eğer bugün partnerlerinizle güvenli bağlar kuruyorsanız, rahat bir şekilde iletişim, ilişki başlatabiliyorsanız, problemlerinizi paylaşabiliyorsanız, hem kendinizi hem de partnerinizi değerli görebiliyorsanız, işte tam olarak bebeklik döneminde doğru bir şekilde güvenli bağla bakım vereniniz tarafından ihtiyaçlarınız karşılanmış demek olabilir. Diğer bir taraftan eğer ihtiyaç duyduğunuzda ihtiyaçlarınız karşılanmadıysa, acıktığınızda bu önemsenmediyse, ten temasına ihtiyaç duyduğunuzda, mesela kucağa alınmaya, öpülmeye ihtiyaç duyduğunuzda bebekken bunlar karşılanmadıysa, bakım vereniniz sizi ihmal ettiyse siz de romantik ilişkilerinizde şu an partnerlerinize karşı kaçınan tavırlar sergiliyor olabilirsiniz. Onları yok sayıyor, çok değersiz görüyor olabilirsiniz. Ya da bu şekilde bakım verenle sağlıklı bir iletişim, ilişki halinde değilseniz bebekken yine aynı şekilde kendinizden çok onlara değer veriyor, partnerinizi kendinizden her zaman üstün görüyor ve kendinizi değersiz birey olarak görüyor olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bağlanma kuramı bizim çocukluk dönemindeki yaşadığımız deneyimlerin, özellikle bakım verenimizle yaşadığımız deneyimlerin, romantik ilişkilerimizdeki kişiliğimizin oluşmasını, şekillenmesini sağladığını söylüyor. İki farklı kuramdan bahsettim. Biri bağlanmaydı, bir de psikanalitik kuramdı. Bunların dışında başka bir kuramdan daha bahsetmek istiyorum. O da Erikson'un psikososyal gelişim kuramı. Erikson tarafından oluşturulan bu kuramda bizim yaşlarımız belli gelişim evrelerine bölünmüştür. Mesela 0-1,5 yaş arası bir evreyi kapsarken 1,5-3 yaş arası farklı bir evreyi temsil eder diyebiliriz. Şimdi birazcık onlardan bahsetmek istiyorum. 0-1,5 yaş arası temel güven evresidir. Burada bağlanma kuramında olduğu gibi ebeveynlerimiz tarafından ihtiyacımızın karşılanması bizim gelecekte Çevrem güvenli ve dünya güvenilir bir yer düşüncesini oluşturmamızı sağlayacaktır. Tam tersi eğer ihtiyaçlarımız yeterince 0-1,5 yaş arasında karşılanmadıysa bu sefer dünya güvensiz bir yer, çevredeki insanlar güvensiz, hiç kimseye güvenemiyorum. Yani bu evredeki problemler bizim güven duygusunu dünyaya karşı, sosyal çevremize karşı güven duygusunu oluşturmamızı ya da oluşturmamamızı etkileyecektir diyebiliriz. Diğer bir evre ise 1,5-3 yaş arasındaki özerklik evresi, bağımsızlık evresi. Bu dönemde tanıdığınız çocuklar varsa sürekli ben yapacağım dediklerini duyuyorsunuzdur. İşte yemeğini mesela o kaşığı alıp kendisi yemek ister. Suyunu bardağa kendisi tutarak içmek ister. Yani aslında ihtiyaçlarını kendisi karşılamak ister. Ben büyüdüm, ben karşılayabilirim, ben yapabilirim der. Eğer bu dönemde çocuğa kendi ihtiyaçlarını karşılayabilmesi için fırsat verildiyse çocuk bağımsız bir kişilik oluşturur. Özerk bir birey olarak kendini algılamaya başlar. Eğer buna izin verilmediyse gelecekte bağımsız bir birey olarak hareket edemeyecektir. Bağımsızlığa karşı sürekli bir utanç duygusuyla yaşayacaktır. Yani anlayacağınız, eğer başkalarına bağımlı olarak yaşamaya yatkın bir bireyseniz, kendi başınıza kararları almakta çok zorlanıyorsanız dönüp sizin bu döneminize bakmaya ihtiyacımız var. 3-5 yaş arasındaki dönem ise girişimcilik dönemidir. Çocuk burada oyun başlatmayı, oyun kurmayı öğrenir. Eğer bu dönemde de çocuğun girişimcilikle ilgili aktivitelerine fırsat verildiği zaman gelecekte de girişimcilik gösterebilen bir birey olarak karşımıza çıkacaktır. Diğer bir biçimde ise çekingen, girişken olmaya karşı suçluluk duyan bir birey olarak karşımıza çıkacaktır. Erikson'la ilgili bahsetmek istediğim son bir dönem var. O da 6-12 yaş dönemi, başarı dönemi. Ben bu dönemle ilgili ebeveynlerin yanlış davranışları yüzünden birçoğumuzun problemler yaşadığını, hatta bizlerin yanlış tutumları yüzünden de çocuklarımızın problemler yaşadığını düşünüyorum. Şimdi hemen anlatmaya başlayacağım. 6-12 yaş arası başarı dönemidir. Bu dönemde eğer çocuğa başarılı olduğu duygusu verilirse, ödevlerinde olsun, sınavlarında olsun, çaldığı müzik aletinde, yaptığı resimde, yüzmeye gidiyorsa yüzmede, basketbola gidiyorsa basketbolda, yani yaptığı aktivitelerde sen başarılısın, sen iyisin, yapabiliyorsun, başarabiliyorsun duygusu veriliyorsa gelecekte de bu birey hem iş yaşamında hem okul yaşamının devamında kendini başarılı olarak görecektir. Aslında sadece iş yaşamında, okul yaşamında da değil, dünyaya karşı kendini başarılı bir birey olarak görecektir. Ama eğer neden 3. olduğunda 1. olmadın, neden 95'te 100 değil, il genelinde 1. oldunuz basketbolda ama bölge genelinde yapamadınız tepkileri verildiğinde ya da Bu resim olmamış, böyle resim mi çizilir gibi tepkilere çocuk maruz kaldığında gelecekte ben başarısız bir insanım duygusunu çok yaşayacaktır. Eğer bugün yaşantılarınızda ben başarısızım, neyi yapabildim ki bunu yapayım, zaten hiçbir şey başaramıyorum, yapamıyorum, beceriksizim gibi cümleler kuruyorsanız dönüp sizin çocukluk döneminizde bu 6-12 yaş arasında neler yaşadığınızda, geçirdiğiniz yaşantıların neler olduğuna bakılması gerekiyor. Şimdi burada şuna değinmek istiyorum. Ben burada bunu yaşadıysanız, bu döneme şunu yaşadıysanız şu döneme bakılması gerekiyor diyorum ama danışma sürecinde iş sadece bu dönemlere bakmakla bitmiyor. Şu an sorunları anlayabilmek, tanımlayabilmek için biz aslında psikolojik danışma süreçlerinde çocukluğa odaklanırız. Artık onu tanıyıp sorunun ne olduğunu gerçekten anlamlandırdıktan sonra çözüm evresine danışanla birlikte gidilir. Yani anlayacağınız kısacası sorunu anlayabilmek, sorunu keşfedebilmek için çocukluğunuza gidiyoruz. Şimdi bugün ben 3 kuramdan bahsettim ama şöyle bakınca anlatılması gereken daha fazla şey olduğunu biliyorum. Mesela neden çocukluk çalıştığımıza, neden bu dönemle ilgilendiğimize baktığımızda kesinlikle Piaget'den de bahsetmem gerekiyor. Bugünkü duygu ve düşüncelerimiz geçmişte oluşturduğumuz şemalarımızla bağlantılıdır Piaget'e göre. Bunu anlatmak gerekiyor. Ya da sosyal öğrenme kuramı var. Çocukluk dönemimizde çevremizden ve ebeveynlerimizden öğrendiklerimizle kişiliğimiz gelişiyor bir taraftan. Ki biliyorsunuz ben yüksek lisansı geçen yıl bitirdim ve doktoraya başladım. Yüksek lisans tezimde de bu konuyu çalıştım. Yani anlayacağınız anlatılması gereken daha çok şey var. Ama bugün bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Videonun başındaki öngörümün şu an doğru olduğunu düşünüyorum. Tek bir videoda anlatılabilecek kadar kısa bir konu değil neden çocukluk dönemiyle ilgilendiğimiz. Bu konuyla ilgili farklı farklı videolara devam edeceğim. Bu konuyla ilgili ileride bir video daha çektiğimde mutlaka kendi tezimden de bahsedeceğim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.